Ya Enfal suresinin altmış beş altmış altıncı ayetleri var. Bir Müslüman on kafire bedel diyor. Adamlar savaşa gidiyor, bu sefer yenilince bak diyor size bir eksiklik olduğunu hissettim diyor. Böyle bir tanrı mı olur? Onların yenileceklerini bilmiyorlar mı? Bir Müslümanın on kişiye bedel olmayacağını bilmiyor mu? Şimdi diyor ki bir Müslüman iki, iki kafire bedel diyor. Bak bir İsrail'i görüyor musunuz? sekiz milyon, hadi on iki milyon diyelim. on iki milyon. Bir buçuk milyar Müslümanı tokatlıyor. Bir buçuk milyar. Nerede Allah'ınız? Hani ayet? He? Bir Müslüman iki kafire bedel. Okuyayım mı ayeti? Vereyim mi? Hadi onu da vereyim ekrana. Bir Müslüman önce on kafire bedel, daha sonra iki. Hadi bakalım. İsrail de orada. İşte Kur'an ayeti. Bir buçuk milyar Müslüman var diyor musunuz? Diyorsunuz. Bir buçuk milyar Müslüman var diyorsun. on iki milyon da İsrail var. on iki milyon. Al Enfal suresi. Bir Müslüman iki kafire bedelmiş. altmış beş altmış altı. Müminleri savaşa teşvik et. Savaş için coştur yazmış orada. Teşvik et. Sizin sabırlı yirmi kişiniz onlardan iki yüz kişiye bedel. Bak yirmi kişi iki yüz kişiye bedel diyor. Sizin yüz kişiniz inkar edenlerden bin kişiye bedel. Çünkü onlar anlayışsız bir güruhtur toplum. Yani Müslüman değil, anlayışsız, kafir. Sizin yüz kişiniz onların bin kişisine bedel diyor. Ama iş öyle gelmiyor tabii. Savaşınca, kaybedince diyor ki şimdi Allah yükünüzü hafifletti. Zira içinizde zaaf bulunduğunu bildi. Sizin sabırlı yüz kişiniz onlardan iki yüz kişiyi yener. Al hadi buyur ayet. Kur'an ayeti. yüz Müslüman diyor iki yüz kişiye bedel. Arkadaş on iki milyon on iki milyon İsrail kafir. on iki milyon. Siz bir buçuk milyarsınız. Bir buçuk milyar. Hadi yenin de görüyor. Halep oradaysa Haşim burada. Hani, hani Kur'an ayeti? Hani Allah sözü? Müslümanlar imanlı oldukları için, Allah'a güvendikleri için, hadi altmış beşi saymıyoruz, altmış altıncı ayette ya yüz kişi iki yüz kişiye bedelmiş. Yani on iki milyon İsrail var. Sizden yirmi dört, yani sizden altı milyon olursa yetiyor. altı milyon. Ama siz bir buçuk milyarsınız. Sizi tokatlıyor. Bir sefer tokatlamadı. Kaç sefer tokatladı? Bakın İslam dünyasını suspus etti. Adam, adamlar başka ülkedeki teröristleri vuruyor. Hamas'ın ileri gelen adamlarını. İran, İran'a gidiyor, vuruyor. Irak'a gidiyor, vuruyor. Katar'a gidiyor, vuruyor. Lübnan'a gidiyor, vuruyor. Libya'ya gidiyor, vuruyor. Ve çıt edemiyorsunuz. Konuşmayın.
Bu Tanrı kitabı diye konuşmayın. Tanrı görsün o zaman. Çocuklar aç diye bu sefer de feryat ediyorsunuz. Müslüman çocuklara aç ölüyor diye feryat ediyorsunuz. Allah'ınız görmüyor mu? Niye uluslararası diğer güçlü ülkelerden yardım bekliyorsunuz? Allah'ınıza çağırınsana. O ağzı ufacık Kur'an'lı var ya, Estağfurullah diye başlayan, yarı Arapça yarı Türkçe millete din anlatanlar gitsinler toplansınlar. Şeye gitsinler, Kabe'ye gitsinler, orada toplansınlar. En ulemaları seçin. İslam Alimler Birliği'ni olduğu gibi oraya götürün. Kardeşim Allah'ınızla konuşsun. Dua etsinler. Allah ne diyor? Ben duanızı kabul ederim diyor. Aşağı iniyorum bazı günlerde diyor. Duyarım sizi. E duysun. Duysun. Niye bağırışıyorsunuz? Niye Almanya'dan, Fransa'dan, şuradan buradan, Amerika'dan yardım bekliyorsunuz? Sustur, durdur şurayı diye. İşte ayet. Enfal suresi altmış altı. Buyurun ya. Buyurun, İsrail orada on iki milyon kardeş. Allah da size söylemiş mi? Söylemiş. Ne demiş? Bir kişi iki kişiye bedel. altı milyon toplanın gidin ya. altı milyon yeterli Kur'an'a göre. Madem ki Kur'an hak, madem ki Kur'an'ın içerisindekiler Tanrı sözü, Tanrı'nın sözüne inanmıyor musunuz? Tanrı'nın sözüne güvenmiyor musunuz? Gidin altı milyon. Buyurun gidin. Test etmiş olursunuz Kur'an'ı. Gerçek mi değil mi? Gidin. Kur'an ayette yazıyor açık ve net. Bir kafire, iki kafire bir Müslüman. altı milyon, yedi milyon, sekiz milyon hadi. Hadi o kadar. Birebir olsun. Gidin. Ben iman etsem, güvensem giderim. Kur'an'da yazıyor. E yazıyorsa bu Allah sözüyse o zaman bir şey olmaz. Gidin İsrail'i susturun gelin. Bu kadar basit. Uğraşmaya gerek yok Yakup Deniz'le şunla bununla. Dinini test etmek istiyor musun? Buyur, hodri meydan. Boş boş konuşmayacaksınız.